İlk önce kendimizi tanıtalım. Kendi şirketimizde çalışıyoruz. Ne iş yapıyoruz? Biz Bursa'da mobilya dekorasyon işleri yapıyoruz. Ama ağırlıkta yurt dışı odaklı çalışıyoruz. Bizim çalıştığımız bir ayna firması var. Ayna firmasına özel kasa, çerçeve ve mobilya üretiyoruz. Daha sonra bir de yurt dışında dekorasyon işleri yapıyorum ben kendim şahsi olarak. Mimarlık yapıyorum. Üniversite mezunuyum ben de. Eşim de yanımda bana destek oluyor. O kendisi de kamu yönetimi üniversite mezunu. Böyle küçük mütevazi bir işletmemiz var.
Aile işletmesi diyelim.
Kendim Bulgaristan göçmeniyim. Ama Bursa doğumluyum. Bursa'da doğdum, büyüdüm. Şu anda Bursa'nın Nilüfer ilçesinde ikamet ediyorum. Şu an bu belki Bursalılar bilir. Şu an Nilüfer Odunluk'tayız. Bizim evimiz de burada. Hemen arka tarafta oturuyoruz.
Ben de Bursalıyım. Anne Tunceli, baba eski göçmenlerden. Babam da Bursa'da doğmuş. Çocuklarımız var. Küçük bir aile işletmemiz var. Eşimin dediği gibi. Beraber çalışıyoruz.
Şimdi aracın tanıtım videosuna isterseniz geçelim. Çünkü bunu çok soran olmuş. İşte nedir, nedir, ne değildir özelliği. Şimdi bir yandan ben anlatırken bir yandan videoları izleyeceksiniz. Araç Volkswagen Crafter 2018 model. Zaten 2018 model arıyorduk biz 5 yaşında olma şartı yüzünden. Çünkü otomatiklerini falan buldum ben bunun. İşte bu karavan vergileri yüzünden biraz canımız sıkıldı. İşte çok yüksek karavan vergileri çıktı. İşte ben Crafter'da çok ısrarcıydım. Nasip bunaymış. Bu da Crafter'ın 2018 model en dolusuna denk geldik. Bir de araç bunlar da normalde aynen araç normalde bunlar 140 beygirlik oluyor ama bizimki 177 beygirlik.
Şansımız varmış biraz herhalde.
Çok az gelen bir sayıda araç. 177 beygirliğin en dolusu. Araçta en sevdiğim özellikler ve sevmediğim özellikler diye bahsedersek senin yok ya.
Benim yok. Bana sorarsan benim yok.
<laughs> Benim sevdiğim ve sevmediğim dersek ilk önce sevmediğim özelliği araçta tur sayısı, tur çok az.
<laughs>
Yani çok fazla uzun olduğu için bir yerden dönüşte hani birde bir bazen dönemiyorum.
O ne demek?
Yani biraz işte ileri geri yapmam gerekiyor.
Ha, ondan.
Sadece o beni biraz sıkıyor, canımı sıkıyor ama bu araçlarda zaten önden çekişli olduğu için galiba bu tur mecbur Mecbur bu şekilde oluyormuş galiba. Bilmiyorum. Tam onu emin değilim. Bir de en sevdiğim özelliklere gelirsek aracın şerit takip sistemi gerçekten muazzam çalışıyor. Çünkü araç geniş bir araç olduğu için istemeyerek de olsa çizgilerin üzerinden gidiyor araç. Bu çizgilerin üzerinden gitmesi de işte yandan gelene veya görmediğimiz kör noktadakiler için tehlike oluşturabilecekken bir anda beni uyarıyor ve işte sadece diğer şerit takip sistemleri gibi ses çıkararak veya direksiyon titreterek değil, bildiğiniz direksiyonu sola veya işte şeritte tam ortalayacak şekilde döndürerek bunu yapıyor. Gerçekten çok güzel yapılmış. 2018 model bir araçta ve ticari bir araçta bunun olması beni çok şaşırttı.
Evet.
Bir de ikinci en sevdiğim özelliği aracın gündüz farları yani ve gündüz ledleri ve gece led aydınlatmaları inanılmaz yolu güzel aydınlatıyor. Ki ben gece yolculuğunu çok seven bir insan değilim ama gerçekten bu aracın farlarıyla gece yolculuğunu sever oldum tekrar. Ticari araçta en sevmediğim şey oydu.
Ben her halükarda uyuduğum için <laughs> benim için sıkıntı yok.
<laughs> Sağ olsun. Evet. Şimdi biz bu Ankara'ya gittik. Çok güzel de o görüntülerde neden sesimiz yok? Mikrofon olmadığı için mikrofonda sıkıntı vardı. Yani telefonun kendi alıcısında bir ses çok az gelmişti. Daha sonra bir mikrofon aldık sağ olsun. Ona da bir kutu açılışı yaptırdık. Çok eğlenceli bir kutu açılışı.
Çok çok güzel açtılar ama ya.
<laughs> Sağ olsunlar.
Süperlerdi ya.
O akşam sabaha kadar gülmüştük. Yani kestiğimiz yerler var. Kusura bakmayın. <laughs> Çok eğlendik.
Ama harikalar. İkisi de gerçekten süper. Çok iyiler. Çok tatlı insanlar. Çok da güzel bir kutu açılışı yaptılar bize.
Evet, şimdi onu izleyelim.
Çok da eğlendik. O akşam o kadar güldük ki anlatamam.
Aynen.
Süper eğlendik.
Evet, şimdi bunu izleyelim birazcık.
Hazır mı? Merhabalar arkadaşlar. Bugün Çin'den aldığımız çeşitli farklı ürünlerin açılışlarını yapacağız Hasibem'le.
Evet, hoş geldiniz.
Bugün elimizde böyle bir ürün var. Hasibeciğim, istiyorsan bunun ilk açma şerefini sana vereyim.
Tamam, bu ne şimdi?
Bakalım açınca göreceğiz ne işe yaradığını.
Wireless mikrofon diyor.
Bir açıp inceleyelim bakalım.
Açalım bakalım.
Ürün neymiş? Çeşitli.
Güzel. Şöyle yaklaştırayım. Simli bir şey poşeti var. Öyle yapıyorlar ya, bir dakika.
Şimdi malzeme kutu kalitesine bakarsak gerçekten kutu,
Evet.
Kutu gayet güzel.
evet. Şöyle içinden bir katalog çıkıyor. Böyle atıyorlar ya bir de ona. Buradan içinde zarar görmesin diye plastiği var.
Şarj kablosu galiba.
Kutusu gayet iyi.
Şarj kablosu var sanırım.
Yeterli seviyede.
Burada var.
Evet.
USB olmamış bence.
Ama burası Type-C.
Ama burası Type-C, bu taraf USB. İlginç bir parça.
Evet, ilginç bir parça.
Şimdi bunun bu bildiğiniz üzere bir dakika.
Bir saniye.
Malzeme kalitesi Gayet iyi bir malzeme kalitesi var.
Evet.
Bu yalnız AirPods gibi açılmıyor mu sanki?
Evet. Şimdi buradan 3 tane böyle içinde bir mekanizma var. Bu mekanizmalar stick olarak adlandırıyoruz bunları. Şu telefonun arkasına takılan giriş altından takılıyor. iPhone'a uygun almışsın.
Evet, iPhone.
Şöyle tutalım bunu Hasibe'cim.
İlk önce ben bu içeriğin ne olduğunu anlatayım. Bu içerik benim kanalım için gerekli olacak bir şey.
Ha, senin kanalın mıydı bu?
Evet, bu benim...
Aa, o zaman
<laughs>
Ay boğazında kaldı
dökme görevini Hasibeciğim sana veriyorum.
Evet.
çikolatanın.
Jelatin sesi yapalım.
Aşkım, Hasibe'nin sadece...
Burada sessiz oluyoruz.
Jelatinler nasıl? Yalnız bu jelatin değilmiş, bildiğin seloteyp bant.
Evet. <laughs> Bant
Üstüne uhuyla yapıştırmışlar bunu. Şöyle yakana takmak için şuraya mikrofon alışı da buradan. Şimdi bir test edelim. İstiyorsan bunu tak bakalım. iPhone'un sesini önce bir alalım. Ondan sonra da bu mikrofonla kayıt yapacağız. Buradan siz karşılaştırın. Ah, ah, S, S, 1, 2, 3, 4.
S.
Bunları diyorlardı. Başka ne dedi?
A, S, S, S.
S, S, Ş, H. Buyur tak bakalım şimdi.
Hemen.
Ay Allah.
Tak çalıştır.
Bunun içinde şarj oluyor. Bunu şarja takıyorsun, onları içine koyuyorsun. Güzel.
He, kutudan şarj oluyor. Şimdi mikrofonla sesimizi deniyoruz. Ah, Ş, O, B, A, Ü.
S, A, A, S, S.
A. Farkı anladınız.
O kadar ağzımıza sokmadan biraz konuşalım mı ama?
Şöyle konuşalım. Bugün nasıl geçti?
Siz anladınız ama yani.
Günün nasıl geçti Hasibeciğim?
Alsın işte, fabrikaya gittik.
En sevdiğin renk ne?
Değil. Yok.
Yeşil mi?
Kırmızı.
Yok.
Mor.
Yok. Hiç benim sevdiğim bir renk yok.
Renk sevmez.
Renk sevmiyorum.
Fevzi'cim burada bir de farklı bir ses tonundan alalım.
Siyah.
Bir de Mia'dan alalım sesi lütfen.
Mia.
Rav.
Mia ye. Ye babacığım.
Yala da bir daha kullanalım sonra.
Tamam. Hayvan dostu. Hayvan dostu.
Bence buna vereceğiniz parayı yani iPhone'un kendisiyle çekseniz daha iyi.
<laughs> Anlamışsınız.
Sesten de anladığınız gibi.
<laughs> Ama biz dinlemedik ki sesi.
Mustafa abim kazıklanmış. Artık siz kazıklanmayın en azından. Bu da bir deneyimdir, bir tecrübedir.
Bilemezsiniz. Şu an biz dinlemedik.
Alınacak bir ürün demiş.
Hem araç hem YouTube kanalı.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.